Nobel belli bir kültürdür. Nobel mükafatlarını kader gibi rastgele dağıtmaktadır. Churchill edebiyat dünyasında herhangi bir isimdir. Ama kapitalizm sadece Churchill kendi zaferlerini kazandı, belli bir düzeni müdafaa etti diye mükafata layık görmüştür.
Kötülüğün ödüllendirilmesi. Henry Kissinger. Sizce Nobel Barış Ödülünü almaya hak eden bu adam kim? Bir barış elçisi mi yoksa iklim aktivisti mi? Biz söyleyelim isterseniz. Ne oldu? Anlatmaya başlamadan önce sizlerden bir ricamız var. Videolarımızı beğeniyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Soğuk Savaş döneminde diplomasi yerine bomba yaklaşımını tercih eden Amerika Dışişleri Bakanı geçtiğimiz hafta tam yüz yaşında hayatını kaybetti. bin dokuz yüz altmış dokuz ve bin dokuz yüz yetmiş yedi yılları arasında uyguladığı politikalar üç milyondan fazla insanın hayatına mal oldu. Vietnam ve Kamboçya'da binlerce insanı bombaladı. Şimon Peres, Erdoğan'ın Davos'ta siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz dediği İsrail Başkanı döneminde binlerce Filistinli öldürdü. O da Barış Ödülü alanlardan. Barack Obama'nın Nobel Barış Ödülü aldığını duyunca şaşırabilirsiniz. Zira kendisi de bayağı bir şaşırmıştı. Aung San Suu Kyi demokrasi kahramanı olarak gösterildi ve Barış Ödülü aldı. İktidardayken Müslüman Arakan halkına yapılan soykırıma sessiz kaldı, hatta orduyu savundu. Tek tek saymaya gerek yok. Nobel Barış Ödülü alanlar listesine bakarsanız böyle birçok insanla karşılaşırsınız. Aksine listede olması gereken kişileri de göremezsiniz. Aslında Cemil Meriç meseleyi çok güzel özetlemiş. Her ne kadar başka coğrafyalardan insanlara da verilse zihnen Avrupa'ya ait olmayan kişiler bu mükafattan pay alamazlar. Şimdi Nobel Barış Ödülü'nün sıradaki adayı kim dersiniz? Benjamin Netanyahu?